Anarşizme göre insanların başına gelmiş en kötü şey birileri tarafından yönetiliyor olmaktır. Toplum içinde eğer şeflik, senatörlük, krallık ya da milletvekilliği gibi konumlar ortaya çıkmışsa bu tür toplumlara hiyerarşik toplumlar diyoruz. Bu kişilerin toplumun kaderi üzerinde ayrıcalıklı söz hakları bulunur. Geriye kalanların neredeyse hiçbir söz hakları yoktur ya da oy kullanmak gibi bazı göstermelik haklara sahiptirler. İnsanlar bu durumu kabullenip içselleştirirlerse zamanla doğaları değişmeye başlar. En küçük güç karşısında sinip iyice korkaklaşırlar. İtaate alışırlar. Bir şey istediklerinde ona ulaşmak için sanki her yol mübahmış gibi düşünmeye başlarlar. Gün geçtikçe adaletsizliği algılayamaz olurlar ya da algılasalar bile sırf kendilerini korumak için umursamaz hale gelirler. Zamanla tüm toplum baştan aşağı yozlaşıp bugünkü halini alır. Birileri bu durumdan rahatsız olup karşı çıkmaya kalksa bile milis güçler bu itirazları sert bir şekilde bastırırlar. Anlayacağınız milis güçler hiyerarşik toplumun sürmesinde önemli bir rol oynarlar. Bundan dolayı anarşistler militarizme sert bir şekilde karşı dururlar. Anarşizm siyasal bir akım olarak hemen 19. yüzyılın başlarında doğmuştu. Teorik çerçevesi genel hatlarıyla 1793'te yayınlanan William Godwin'in Politik Adalet Üzerine kitabında ortaya konmuştu. Kitabın ismi anarşizmin arzusunu net bir şekilde ifade eder. Politik adalet, yani her birimizin gasp edilen toplumsal, siyasal erkinin geri iade edilmesi. 19. yüzyıl boyunca anarşizm fikri Proudhon, Bakunin, Kropotkin, Emma Goldman gibi eylem ve teori insanları tarafından olgunlaştırılacaktı. Geride kalan birkaç yüzyılın toplumsal, siyasal koşullarına baktığımızda anarşizmin doğması adeta zorunluluk haline gelmişti diyebiliriz. Özgürlüklerin sistematik şekilde gasp edildiği toplum biçimi devletli toplumdur. Bundan dolayı da anarşizmin doğması için modern devletin ortaya çıkıp olgunlaşmasını beklememiz gerekecekti.
1500'lü yıllarda Avrupa'da modern devletlerin temeli atılmıştı. Ancak siyasi olarak bir birliğe sahip değillerdi. Otorite de merkezileşmemişti. Bundan dolayı aslında kurulan her devlet uzun süre kendi ülkesini fethetmeye çalışıyordu. Orada burada etnisitelerden, dinsel ayrılıklardan kaynaklanan daha doğal tarihsel birlikleri dağıtıp bastırmakla uğraşıyorlardı. Avrupa'daki devletler oluşma sürecinde 200 yıl boyunca kilise ve feodal beylerle mücadele ettiler. Bu süreç içerisinde kilise ve feodal beyler ellerindeki uçsuz bucaksız toprakları yitirdiler. Bunun en yakıcı sonucunu köylüler yaşadı. Topraklar el değiştirdikçe onlar geçim araçlarını yitirdiler. Sefalet içindeki milyonlar yavaş yavaş şehirlere aktılar. Bu insanlar sürecin sonunda devletin uyruklarına dönüşeceklerdi. Ancak 17. ve 18. yüzyıllarda devletler siyasal istikrarı kurmak için yeterli bütçeye asla sahip olamadılar. Sanayi devrimi başladığında her devlet milletini fabrikaların insafına terk etti. Böylece ucuz iş gücüyle sanayinin çarkı hızla dönecek ve patronların kasaları dolacaktı. Devletler de istediği kadar vergi toplayabileceklerdi. 1800'lerin başında birçok şehir sanayi şehrine dönmüştü. Hatta Manchester gibi bazıları fabrikaların etrafında doğmuşlardı. Bu atılımı mümkün kılan şey buhar makinasıydı. Buhar makinası geliştirildikten kısa zaman sonra hem üretimde hem de ulaşımda kullanılmaya başlanmıştı. Bunun sonucunda her ülke adeta devasa bir çalışma kampına dönmüştü. Sürekli şehirden şehire ham madde, mal ve çalışacak insan sevkiyatı yapılıyordu. Devasa fabrikalarda yüzlerce, binlerce insan terlerinin son damlasına kadar çalıştırılıyordu. O kadar çok insan geçim araçlarından yoksundu ki işçi ücretleri düşebileceği kadar düşmüştü. Aileler geçinmek için her ferdiyle, hatta 7-8 yaşlarındaki çocuklar bile fabrikalara teslim olmuşlardı. Bu insanlar karın tokluğuna günde 13-14 saat çalıştırılıyorlardı. Devlet patronların işçilerle yaptığı sözleşmelere neredeyse 100 yıl boyunca ses çıkarmadı.
Din kurumlarıyla din adamlarından da bu koşullara karşı ciddi itirazlar yükselmedi. Devlet ve patronlar için yerli ve milli olanın kanı da Afrikalı kölenin kanı kadar tatlıydı. Bu durum adı konmamış bir kölelikti. Buna maruz kalanlar bu kötülüğü anlamak istiyorlardı. İşin aslı tarih çok farklı seyredebilirdi. Eğer kilise bu duruma karşı sert çıkışlar yapsaydı, dünyanın siyasal kaderi çok farklı olabilirdi. Yapması gereken tek şey sömürüye, adaletsizliğe karşı sesini yükseltmekti. Eğer sonuç verseydi, ulus devleti alt edip kiliseye dayalı güçlü bir devlet kurabilirdi. Ama bunun yolu 200 yıl önce 1600'lerde kapanmıştı. Anlamamız gereken şey şudur: devletin var olabilmesi için sadece insanlara boyun eğdirmesi yetmez. Daha öncesinde ülkesinde bulunan dinlere diz çöktürmesi gerekir. Bundan dolayı dinsel kaynaklı bir adalet ya da eşitlik savunusu beklemek boşunadır. İşte tam bu ortamda anarşizm ve sosyalizm doğacaktı ve peşleri sıra milyonlarca insanı sürükleyeceklerdi. İnsanlar bu kötülüğü anlayıp aşmak istediklerinde anarşizm ve sosyalizme ulaşmışlardı. İkisi de komünizmi arzuluyorlardı. Aslında komünizmin ayrıntılarıyla ortaya konmasına gerek yok. Siyasal, ekonomik ayrıcalıkların ortadan kaldırıldığı toplumsal durumun kendisidir. Genelde anarşizm ile sosyalizmin komünizme nasıl ulaşılacağı konusunda ayrıştıkları söylenir. Ancak ayrılığın kendisi çok daha derindir. Sosyalist düşünce ilk temsilcilerinden itibaren, yani ütopist sosyalistlerden itibaren pozitivist bir tutuma sahip olmuştur. Aynı zamanda toplumun devlet eliyle düzenleneceği toplumsal bir mühendisliğe sıcak bakmıştır. Sosyalizm sonradan olgunlaştığında da bu iki tutumu terk etmeyecekti. Anarşizm ise öncelikle doğrudan hiyerarşiyi, yani siyasal tüm ayrıcalıkları karşısına alır. Ayrıldıkları nokta çok nettir. Toplumdaki eşitsizliğin kaynağını sosyalistler ekonomik yapılanmada görürlerken, anarşistler eşitsizliğin doğrudan siyasal biçimden kaynaklandığını savunurlar. O halde diyebiliriz ki sosyalistler için eşitsizliğin ilk biçimi ekonomiktir. Sonradan ortaya çıkan toplumsal farklılıklar da bu eşitsizliği ifade eder, korur ve derinleştirirler. Bundan dolayı devlet de zaman içerisinde ekonomik eşitsizliği sürdürmek için ortaya çıkmış araçlardan biridir. Anarşistlere göre ise hükmetmek, boyun eğdirmek insanların doğasından gelmez. Bundan dolayı en ilkel toplumlar doğayla olan ilişkilerini bile boyun eğdirmek, ona hükmetmek şeklinde algılamazlar.
Eşitsizliğin kendisi yine de bir şekilde toplumsal ilişkilerde siyasal anlamda açığa çıkar. İnsanlar tahakküm etmeyi toplumun içinde açığa çıkan, yöneten ve yönetilen ilişkisinden öğrenirler. Ve bu ilişki tarzı her yere yayılır. İnsanlar bir süre sonra doğayla ilişkilerini de böyle algılamaya başlarlar. Zamanla da toplumsal düzlemdeki ekonomik ilişkiler siyasal ayrıcalıkları sürdürecek şekilde dönüşür. Yani ekonomi siyasallaşır. Anarşistler böyle düşündükleri için hiyerarşiyi değilleyen özgürlük sloganını benimserler. Bundan dolayı da yeryüzündeki her türlü özgürlük hareketini sonuna kadar meşru ve haklı bulurlar. Sosyalistler ise ilkin ekonomik eşitlik anlamına gelmek üzere eşitlik sloganını benimserler. Onlara göre de ekonomik eşitlik sağlandı mı, ekonomik eşitliğin yansıması olan siyasal eşitsizlikler dayanak bulamayacaklarından ortadan kalkacaklardır. Evet, sosyalizm ve anarşizmi birlikte anlamaya çalıştığımız bu videoyu burada bitiriyoruz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.